Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yeni bir One Man Squad videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden 2 saniyenizi ayırıp beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Şimdiden hepinize keyifli seyirler arkadaşlar. Ben niye buraya iniyorum ki? Hiç inmediğim yerlere iniyorum şu an. Silah ver be oyun. Ace 32. Kask 3. Ay üstüme atlayacaklar. Vuramadım. Aga yelek yok ya. Tamam bunu çektim. Bura full dolu. Üstte birileri var. Şu Uzi'yi ver ya. Allah. Aha yelek. Yelek lazım. Adam üst tarafta da. Gördüm. Nasıl oynayacağım oraya ben? Biri geliyor buradan. Üstte oynadı o da. Aha. Sıkıştık. Çok fena sıkıştık. Bir yerlere ilerlemek lazım. Üste ya, bunlar da üstte. Ne yapacağım aga? Çok kötü kaldım. Allah geldi. Ne? Ölmüyor. Üste bu. Ha burada. Lan Scarlet'e gitmiyorsun ya. Ayıp sana. Düş be kardeşim. Allah. Abi bu ank. Öldüm. Hih, silah attım yanlışlıkla.
I need a weapon.
Aga cana basayım be. Burak abi ayıp etme. Ha zıplıyor zıplıyor zıplıyor. Bekle bekle, ben de zıplayacağım. Dur dur. <laughs> Ben de zıpladım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Vurmadık birbirimizi. <laughs> Ben diğer tarafa gideyim bari. Kaç. Diğer tarafa oynayalım biz. O zaten aslında buradan geldi de. Yanlışlıkla vurmayayım da vallahi ayıp olur ha. Bu taraftan diğer tarafa oynayacağım da portal var bir tane tam. Portal varsa sıkıntı yok aga. Yelek 3. Oy lootlara bak. Şuradan devam edeceğim. Kaç? Aa lan son bir zaten. Tamam oğlum. Ben lan oğlum bitmiş zaten ya. Ben de var ya daha var sanıyorum arkadaşlar. Buradayım buradayım. Ey ey. <laughs> Delirirsin ya.
Geliyor mu?
Alo. <laughs>
Ne haber? <laughs> Ne habersin? Videoda mısın?
İyiyim. Yayındayım. Yayın açtım. <laughs>
Ha, yayında mısın?
Aynen.
Ben de videodaydım ya. Gameplay yapıyordum.
Hı hı.
<laughs> Kaç kill'desin?
<laughs> Az ya, benim 3 kilim var.
Ha, sende 3 kill mi var?
Aynen.
Bende 13 var Enes. Ben de bayağı seni şuraya doğru yaklaşırken fark ettim bu arada, biliyor musun?
Oo. Ben baktım buraya biri iniyor.
Lan baktım ismin yazıyor.
<laughs> Dedim sensindir.
Aha.
Diğer tarafa döneyim dedim şuraya. Hiç inmiyorum buraya.
Marked a location.
Oraya indim. <laughs>
Ha. Gel şey yapalım. Canlanma kartını alalım. Sonra ayrılalım.
Tamam.
Oyun sonu belki yine buluşuruz o zaman.
Tamam. Tamam. <laughs>
Sen şey al, silahı al. Drop silahını al sen. Zaten çift P90 verdi.
İki tane P90 var zaten.
Ben harbi. Oldu o zaman. Hadi iyi yayınlar.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Delirirsin. Olaya bak ya. Aga ben P90'ın bu kadar mermisini almayalım değil mi arkadaşlar ya? Şöyle yapalım. Ondan sonra bunları atalım. Sisleri de atalım. Portalları alacağım ya. Hadi bakalım gidelim. Oğlum şimdi buradan çıkıp aynı yere düşmeyelim. Ben farklı bir yerden çıkayım arkadaşlar. Aa bak hala birilerini vuruyor. İndiği yerde adamlar var demek ki.
Hadi bakalım. Bura nereye ya? Primorsk'a attı abi, ata ata. Bir market yapıp çıkarız ya arkadaşlar. Dolu değil gibi bura. Boş gibi. Ne lazımdı bana? Bir M4 bir de eklenti alalım. Hızlı, dikey. Valla bayağı bir P90 mermisi aldım ama. Şöyle yapacağım. Çok aldık ya. 556 da lazım çünkü. Tamam böyle iyi ya. 250 zaten normalde galiba. Normali 50'ye 200 galiba. Birazcık daha fazla aldım. Ghostlamak serbest mi? Değil. Zaten 30 saniye delay'im var. Ghostlamam bir tık zor ya. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Aleykümselam. Şimdi bana bir tane araç lazım hocam. Ha araç. Oğlum demin nasıl gözükmedi bu ya? Bu buggy. Yaz Burak abi var ya. 20 kile yaklaşmıştır arkadaşlar. Biz vuramadık hiç ya. Benim indiğim yer öyle bir yer ki. Hareket edemedim ki. Keşke ben de oraya atlasaydım. Abi hangi şehirdesin? Denizli. Şimdik. Nereye rushlayabiliriz? Pochinki'ye doğru bir gidelim o zaman. Aha. Soldan birileri sıkıyor. Sağda da halı uçuyor. Burak abi olmasın. Halıyı seviyor. Allah. Ne oluyor lan? Şu bot. Allah ödümü kopardım bot. Ne yapıyorsun? Şunu bir çekelim. Halı durdu mu gitti mi? Aa, altta halı var.
Tamam, seni yakaladım kardeş. Sen kaçamadın. Diğer alın oldu. Bu o değildi bu arada. Bu apayrı biri. Diğer alı başka bir yere gitti herhalde. Anlamadım arkadaşlar. Aa şey dolu. Kaldırma binası dolu. Aa Burak abi mi lan o? Bir dakika bizon. Evet Burak abi o. <laughs> Sıkmayacağım ona, dur. Kaç. Burak abiyle fightlamayalım. Fişeklere gidelim biz arkadaşlar ya. Oha 50 tane fişek attılar lan. 3 tane. Hepsi de ayrı ayrı yerlerde ya. Bu ne böyle? Aha önde biri var. Botçuk. Aa şey dolu bak. Sol bina dolu. Aa koşan da var oraya. Onu indiririz bu arada. Koşan botmuş ya. Hadi yap o piki. Canım bir be. O mu sıkıyor ya bana? Başka bir tane daha mı var? Baygın alsam iyiydi de bayamadım ya. Aa, araba geldi. Oğlum direkt kafa. Çok riskli ya direkt kafa. En azından portalla oynayalım aga. Araba sesi gidecek. Çok kötü kalacağım orada. Allah önümde. Nereye kardeş? Kaçamazsın. Geldi. Şuraya portal kurulmuyor mu ya? Lan oğlum. Düştü. Oyun gitti. Ya oyunum takıldı ya. Oyunum kastı arkadaşlar ya. Of ya. Aa yaş uçak oradan da geçmiyor. Delirirsin. Ne yapacağım ben şimdi? Gatka'ya doğru ineyim bari ya. Oyun da yani tam yerinde takılıyor ya.
Şaka gibi ya. Şuranın loot'unu inşallah açmamışlardır da 2 dakikada lootum olur ya. Aa, açmamışlar galiba. Güzel güzel. Tamam, buradan fulleniriz arkadaşlar ya. Bir iki şunları atayım. Hemen fullenirim. At aga bunu. Bunu da buraya. Tamam, güzel. Benim yeni bilgisayar almam gerekiyor herhalde bu gidişle arkadaşlar. Bu ne ya? Delirirsin. Şu an oyunum da zaten akıcı değil yani. Videoda oynadığım gibi değil. Çok can sıkıcı bir şey bu ya. Valla loot okey ya. Her şey var. Şunları atalım. Ne oluyor lan? 70 para neymiş lan? O nereden geldi arkadaş o kadar? Bomba çekeceğim full. Eklentilerim de okey. Şöyle bomba, molotof, portal alalım. Başka ne lazım? Şu şırıngayı bas ya. Biraz daha mermi alayım. Tamam, güzel. Devam. Renzo hoş geldin. Aleykümselam. Yeni takipçimiz olan arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi araba bulmamız lazım.
Ha, canavar var bir tane de. Neyse. Onunla da daha düzgün bir araba buluruz. Aa, buggy var ileride. Tamam, güzel güzel. Ekran kartı ve işlemcin ne senin? Ya ekran kartım falan güzel aslında. 2070 süper. İşlemcim de Ryzen 7 3700X. Ama vallahi bir sıkıntı var ya, bilmiyorum. Saçma sapan donuyor. Bundan dolayı çok ölüyorum bir de. FPS'im de düşüyor. Kilimiz yine az ya, of ya. Burak abi yaşıyor mu bu arada? Yaşıyordur herhalde. Öleceğini sanmıyorum. O kadar kill aldıysa büyük ihtimal yaşıyordur. Aa, halı uçuyor. Lan 6'yı 3'e çekmemişim. Allah. O kim oğlum? Ben yine çok kötü kaldım ya. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Bir yere sıkıyorum, başka bir yerden adam geliyor. Bir dakika. Nerede olduğunu anlarsam. Garaj herhalde değil mi? Ha, çıktı lan. Bekle. Aa yok lan, Burak abi o galiba. Bir dakika. Evet o Burak abi. Onun arabasına benziyor yani. Ace 32 oynuyor yalnız. Ace 32 niye oynuyor ki? Ace 32 çok kötü değil mi abi? Valla o diye sıkmadım şu an.
Aa, vurdular bu angı. Lan canlanma kartı da bitti. Aga be. Ah lan. Video gitti arkadaşlar. <laughs> Aa, solda adam. Gördüm onu. Seni ezer miyim lan acaba? Ezemem. Lan öl. Oğlum nasıl ölmüyor arkadaşlar? Yanmış olması lazım. Aa, mermi bitti. Adam ölmüyor. Uzi mi vurmuyor? Anlamadım ki. Tamam, kitimizi basalım hemen. Onun MG'sine bir konayım ben ya. MG M24. M24'ü sevmiyorum. Gerek yok. Tamam, MG alırız. Şimdi şöyle yapalım. Bunu iki tane bırakayım. Mermi alalım bir de son olarak. Tamam. Hazırız. Al işte, tekerimi almış. Halım da yok. Şurada araba var. Şurada yok mu ya? O arabayı bir alıp geleyim ben ya. Arabasız olmaz arkadaşlar. Portal bol kullan. Aa, solda. Lan. Geldi, oynadı buraya. Harbi durdu. Nerede ki? Ha, gördüm. Aynen kardeşim, şu an o bombayı attın bana. Devamı var mı bilmiyorum da portalla şöyle çatıya alayım ben. Var galiba. Var var. Araba geldi oğlum. O baygın. Araba bir tane daha geldi. Bu da baygın. Son bir. Alan dışı. Arkadaşını kaldırıyor galiba.
Kaldıramadım lan. Kaldıramadı arkadaşlar. Ha yok. Bir dakika. Ay, bombamın üzerine koştu. Aa, bunlar niye ölmedi? Lan ayrı takımmış. 1v4 oldu ama ayrı takım gibi oldu. Yani 1v2 artı 1v2 gibi oldu. Sonuç olarak 1v4 sayarım ben bunu arkadaşlar ya. Net sayılır bence. Güzel. Reloading. Bir enerji basayım. Azıcık bir mermi çekelim. 7.62 güzel olur. Tamam ya, elim bir tık ısınmaya başladı. Çok soğuktu, vuramıyordum valla. P90 oynuyor. Gerek yok. Portal alırız ama portal lazım hocam. Tamam, lootumuz güzel. Bunlar da arabada var. İyi oldu arkadaşlar. Aleykümselam Makro, hoş geldin. Bu ank öldü ya. Maalesef vurdular ya. Win alırsak video olur arkadaşlar. Video atarız. <laughs> Çok kilim yok ama bu ankla falan karşılaştık. Güzel olaylar. Geri kalan altısını ben vursam bile güzel olur ya. Birazcık agresif oynayalım yani. Gördüğümüze basalım. Aa, dropta adam gördüm. Benden haberi var mı? Yok. Kanka haberin yoksa ölürsün. Kötü cover. Bir drop daha düşüyor. Aa, bu hangin araba lan o? Arkadaşlar. Ne varmış dropta? Oğlum M24 bırakmış bu. Net AVM var dropta ya da AMR. Bakacağım. Ya biliyorum ya. Ver hocam. MG ile oynayacağım. 8x'i de ver. Tamam. Şunu at. Başka bir şey var mı burada? Bombaları almak lazım ya. Tamam, lootum güzel ya şu an.
Bak ya, bu hanginin arabası bu arkadaşlar ya. Kim vurdu? İsmine Allah, solda adam. <gasps> Kötü kal. Allah, tepede dolu. Eve geçmem lazım. Lütfen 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 lütfen. Tamam, sıkıntı yok. Sen öldün kanka. Hop. Abi ben niye AVM'yi tutturamıyorum ya. Delireceğim ha. Şimdi şu... Ah, gördüm onu da. Hadi ama ya. AVM'nin doldurma süresi olmasa belki vuracağım. Reloadlarımızı yapalım. Bunlar tepeye alacak büyük ihtimal. Adamın canı çok azmış. Direkt 1-2 mermiye öldü. Ona rushlıyorlar şu an ama öldüğünü anlamışlardır herhalde. Düz gidemem. Büyük ihtimal oradalar çünkü. Sağlı gidersem eğer vururum onları ya. Bunlar 2'ydi galiba arkadaşlar. Tam 2 bunlar var. 2 de başka bir yerde herhalde. Ya da arkadaşlar mı ki? 4 bile olabilirler, bilmiyorum. Enerjiyi fullleyelim. Tam buradan oynarız. Aa, alandayım burada. Buraya gelmiş olmasın bunlar? Aha, gördüm. Vallahi gördüm adamları, bekle. Nereye sıkıyorlar lan? Baygın. Arabaya bindi. Baygını alsam daha mantıklı da alamıyorum. Orası alan dışı mı? Nereye? Aa, gördüm. Buraya sıkıyormuş. Tamam, bu da öldü. Arabayla geliyor. Git lan, ezecek beni.
Their vehicle is smoking.
Ulan. Arkadaşlar kaldırdı mı? Onu bilmiyorum. Ne yaptı bu, yere mi yattı arkadaşlar? Oğlum eğime mi? Lan ne yaptın? Yere yatmış. Bu da baygın. Demek ki diğerini başka biri mi kaldırdı? Bunlar eğime girmiş olabilir. Aa, sıkıyor. Vallahi sıkıyor, bir dakika. Alan dışı lan ora. Arkadaşlar. Allah. <gasps> Buradalar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu kaya güzel. Bu kayadan oynarız. 6'yı da takayım. Ya nasıl Hadi be oğlum.
Bir tane baysam devamı gelir buranın. Lazer takayım ya. Çok uzak mesafe değil. Bunu bayacağım bu arada. Çok güzel. Onun portalından mı oynasam ki? Lan ayaküstü bir dakika. Ha, diğeri buraya gelmiş. Nerede? Sanki duydum diğerini. Ha öl işte be. Yerimi beğenmedim bu arada. Diğeri yatıyordu sanki arkadaşlar ya. Alanda mı orası? Alan. Aa, gördüm. Aa, beni solda sanıyor. Vallahi beni solda sanıyor. Aa, canı çok az. Tamam bitti ya, bizde bizde bizde. Allah. Hadi bakayım, güzel.
We are number one.
Vallahi son kalan hepsini ben vurayım. İyi olur dedik. Vallahi vurduk arkadaşlar. Güzel. Nice win. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün 12.00'da yeni video atıyorum. 16.00 ile 19.00 arasında da YouTube'da artık canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.